Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Scrap Mechanic'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Muhtemelen dördüncü bölümü, önceki bölüme çünkü üçüncü bölüm olarak girdim. Bu bölümde dördüncü bölüm olmalı değil mi? Ne kadar da mantıklı. Şimdi bu bölümde abi ben şuraya da lootladım, buraları hatırlıyorum az çok. Şurada bir fabrika var, şurada fabrika var. Fabrikaların içeriğini az çok biliyorum, yani kendim gitmedim ama videodan gördüğüm kadarıyla. Bir de orada bir tane şey var muhtemelen. Farklı bir robot var. Bize bayağı sıkıntı çıkartabilecek. Out of fuel. E T S ikideki gibi. E T S iki şeysiz, vitessiz oynamak gibi şey yapıyor o da. Şak diye kesiyor abi. Şunu da şöyle koyalım da. Tamam. Motor çok yakıyor ya. Birazcık ağır geliyor araba. Yani bundan önce bir tane küçük araba yapmıştım keşifler yapmak için, hani hızlı gitmek amacıyla. O zaman hiç benzin yemiyordu. Bayağı bir tatlı tatlı gidiyordu. Şuraya bir gidesim var ya, merak ettim oraya nasıl bir yer. Onun harici şuraya da gideriz. Zaten base'in işareti var. Asla kaybolmayacağız o yüzden. Yani onu L'den mi H'den mi ne açabiliyorduk. Öyle bir yere koydum base'i. Bu ne lan? Yani yolları takip ederseniz pişman olmuyorsunuz genel olarak. Çünkü hani market falan filan da çok çıkıyor yollardan. Ondan dolayı çok fazla pişman olunmuyor. Şimdi burada bir asit göl. Aa, bu kimyasal madde tankı falan patlamış olmalı. Bakalım şu etrafına. De, etrafında bir değerli madde falan filan var mı? Ama yok galiba. Bütün olay bu asit havuzunun olması burada. Bir de şurada bir kutu gördüm. O kutuyu şey yapalım. Yani bu seriyi çekerken ki amacım bir tık daha şey olmasını istiyorum. Hani böyle bir şeyler yapmak değil de hani ilerleyen zamanlarda çok daha deli şeyler yaparız. O zaman çekeriz tamam da. Hani birazcık daha keşif serisi, hani keşif birinci bölüm, keşif ikinci bölüm tarzı. Araca vursa seni kafanı kopartırım. Alırım abi. Oyundaki serbestlik acayip hoşuma gitti ya. Yani şu an envanterimdeki malzemeleri arkaya dikkatli bir şekilde dizebilirim de. Yani bu çok fazla seçenek sunuyor oyun. Ciddi anlamda hoşuma gidiyor. Ya şu evleri de aslında toparlasın var biliyor musunuz? Fabrikalardan ne çıktığını bilmiyorum ama evlerden çok güzel şeyler çıkıyor ya. Bu fabrikanın içinde komple gezmiyoruz herhalde lan. Çok büyük çünkü. Yani komple geziyorsak adamlar bayağı iyi iş başarmış diyeceğim. Göm. Dur lan yeter, sütten gömme. Havuç ye. Havuç ye. Bizim patatesi yiyeceğe çevirmemiz lazım da şu Cook Robot'ta birazcık baktım yine videodan. Yani çok yapılmaya değer bir şey değil gibi hani. Sandviç falan yapıyorsun birkaç malzemeyi birleştirip.
Şimdi merhabalar. Umarım fazla yoksunuzdur kanka. Adam yukarıdan atlıyor. Sakin ol. Bu videoyu önceki videoda da ben sonra çekiyorum bu arada. O yüzden hala sinir katsayım oralarda olabilir. Şimdi bak bunlar çoğunlukla olunca geri kaçıp vurma taktiği hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bu elemanlar kendilerini boostluyor. Ama onu yirmiliği yememem lazım. Abi zırh mı yok mu ya? Titanyum zırh çekeyim üstüme ya. Oğlum yürüyün gidin lan. otuz vurdu. Şerefsiz. Öncekine yirmi vurmuştun. Ben şunları suyun altından geçirsem. <laughs> Ne oldu lan? Sokamıyorsunuz mu çatalı? Ağzına sıçtıklarım sizi. Oğlum yüzyılın taktiği lan. Minecraft'ta golem keser gibi kestim. <laughs> Evet, keşfe geri dönebiliriz abi. Oyunun başlangıçtaki binalar o kadar zor değil ya. İlerledikçe daha fazla yaratık çıkmaya başladı. İyi güzel, komponent kitleri alıyorum. Şu meyveleri bu arada nadir çıkan meyveleri atmayacağım. Onlar çünkü bir şey için lazım oluyorlardı, bu silahı almak için özellikle. Potato gun'ı almak için ve bayağı o gun'ı almak için uğraşacağız gibi de geliyor bana. Yani çünkü videoda izlediğim kadarıyla çok emek verici. Yani bayağı bir uğraştırıyor. Şimdi benim yine şu asansör taktiğiyle yukarı çıkmam lazım. Onu nasıl yapacağım abi? O şuradaki çıkıntıyı kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Ama oraya kadar gidemem. Şuradan yerleştireyim şunu. Gel buraya. Tamam. Bence maksimumuna kadar kullandım asansörün şeyini. Daha fazla çıkartmıyor. Şeye takılıyor. Geri kalanını da artık odunla beraber. Şöyle şöyle. Ya oyun bunu zaten yapmana izin veriyorsa senin, oyun bayağı gelişmiş bir oyundur bence. Yani benim çok hoşuma gitti. Ki oyun bayağıdır şeydeymiş lan. Oğlum o Fransız süspansiyonu ne alaka? Oyun bayağıdır piyasadaymış bu arada. Ben yeni keşfettim. Önceden de aslında şey yapmıştım ama bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Hani bu yılın başlarında falan görüyordum arada. Bu ne bu arada? Ben seni alsam mı ki ya kral? Alsam ama neyi salmam gerekir benim? Şu tohumlara ç- çok gerek yok aslında. Şunu yine alayım da. Bu birazcık zamanı hızlandırıyor çünkü. Tasarruflu kullanıyoruz zamanı onunla beraber. Ya oyun bayağı yani beş altı yıldır falan, hatta yedi sekiz yıl bile olabilir piyasadaymış. Cama gerek yok da şu seat'i alırım be kral. Bakayım bunun içinde, bak şu da çok lazım olacak. Aa, birazcık envanteri dikkatli şey yapmak lazım.
Envanterden neyi atabiliriz? Şu, dur bir dakika ben ayarlayayım hemen. Tamamdır. Bu arada şu fabrikanın bayağı çılgın ya. Baksana holluna. Neyse şuradan gidelim. Oy çok iyi lan. Şunu böyle şöyle bir tık daha kıssan nasıl olur abi? Daha yavaş yavaş hızlanıyoruz ama daha ekonomik kullanmış olacağız. Bak orada birinin ineği taciz ediyor bak. Öldürdü ineği. Şerefsiz ahtapotu, hiç sevmiyorum şu ahtapotu. Hadi bakalım giriyoruz. Bu açılacak mı? Açılmadı. Ayıp ettin. Çok kırıldım şu an. Ben nasıl geçeceğim oğlum? Tamam böyle geçelim. Lan oğlum çık şuradan. Tamam. Yürü. <laughs> W basıyorum adam gitmiyor ya. Şimdi yavaşça, sakince, çaktırmadan. Bu ne lan? Taşma şarkı. O ne? Dandik robot. Sıkıntı yok. Bak şu tam sağ ekranın, hatta bak şu gösterim mikrofonun altında olması lazım. Orada bak robot lan. Siktir lan. Sen değilsin. O robot çok pis abi. O robot bir koyuyor sana. Aman yarabbi. Tek gözün direkt. O yüzden sıkıntı. Çantanı almak için gittiğinde o robot orada tekrar durmaya devam ettiği için de daha da problem oluyor. Bak görüyor musun? Tipe bak. Sen nasıl sıkıyorsun abi tam olarak? Silah tutuyor lan elinde. Manyağa bak. Lan. Tamam şuradan şöyle. Götüm götüm yaklaşalım abi. Bunun girişi nerede oğlum ya? Sağdan soldan bir anda böyle hello motherfucker deyip vuracakmış gibi. Şunları alabilsek ne kadar tatlı olur be. Ama alamıyoruz galiba. Hocam buranın girişi nerede? Şurada bir tane daha sniper'lı elemandan var. Burada bir tane daha var. Buranın girişi yok galiba. Buranın mevcut bir girişi bulunmamakta baktığım kadarıyla. Arabayla da gezemedim. Yani girdiğim <laughs> kapıdan girmeye çalıştığım için arabayla da gezemedim abi. Aa, asansör var. Burası mı lan? Dur bakayım bir. Lan! Ananı avradını yandaymış, görmedim. Bu ne lan? Oğlum sen nesin?
Bak bu benim bedenime kötü şeyler yapar ben respawn olduktan sonra. Şurada bakışa bak. Tamam, biraz daha sakinledi. <laughs> Şimdi koştur. iki saat oraya koşacağım. iki saat oraya koşacağım abi. Ne kadar güzel. Şimdi o çantayı inşallah alabilirim ya. Çünkü almaya gittiğimde bir daha vuracaklar bana da bakalım. Evet, uzun süren koşmanın ardından tekrardan geldim buraya ve o robotu arıyor gözlerim. Acaba nerede? Yani şimdi bu robotların spesifik bir konumu var. Benim başımdan mı bekliyor? Vay puşt. Ee, ne yapacağım lan ben? Oğlum adam beni başımda bekliyor. İpneye bak. Lan. Çık git oradan. Adam bir de silahla sıkıyor kral, ben nasıl saldırayım ona? Benim etim ne budum ne, tipe bak. Şu tipe bak, bu tip ona nasıl saldırsın? Hem böyle bir şey yok ya. Dur şunu da alalım var gelmişken. Hocam o çantayı benim almam lazım. Çok değerli o çanta. <laughs> Lan oğlum bir siktir lan. Harbiden sinirimi bozuyorsun ha. Bak şurada çantamı kaybetmişim zaten. Fakir kaldım. Başa geri döndüm oyunun başına. Beni delirtme. Şimdi ben bu çantayı nasıl alacağım? Bizim araba nerede? Arabayla buna dalsam. Tüm gücümle böyle. Son acaba ne olur? Karnım aç. Şunu göm bari, ne yapayım? Yemek yok. <laughs> Şerefsiz ya, öldürmüş, yanında bekliyor bir de cesedin. Ben dedim bak, ben dedim size ben respawn olmayayım dedim. Kötü şeyler yapar benim cesede dedim. Kim bilir ne yaptı ben yokken. Yani insanın aklına çok iyi şeyler gelmiyor tipini gördükten sonra olsun. Sol elinde farklı bir şey, sağ elinde silah. Sıkıntılı, sıkıntılı tipler bunlar. Şimdi ben şuradan bu hızla dalarsam herhalde beni öldürür. <laughs> Dur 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 dur. Önüne modifiye yapmamız lazım dostum, savaşa gidiyoruz. Şunları çek şuradan. Şunları ver bana. Bu arada bunu sadece çe-, daha fazla çevirmeniz gerekiyormuş. O zaman oluyormuş. Onu da fark ettim. Bakın. Da bunlar bir tık aşağıda oldu sanki ama. Onu da nasıl çözeceğiz abi? Şunu limite daya. Vay vay, tam bir canavar kamyon. Da tipe bak. <laughs> Tipe bak lan. Şunu da arkaya atalım şimdi. Çöktü lan arabanın arkası bu sefer. Gel lan buraya. Oğlum sen mi güçlüsün ben mi lan? Gel lan buraya. A- adam çağırdım lan. Ananı sikeyim. Oğlum. Pardon arkadaşlar, bir tık küçük küfür etmiş olabilirim de. Aa! Vur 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 vur, dal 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 dal. Oo, adam olacaksın. Adam adam olacaksın lan. Adam olacaksın lan. Böyle lan işte. Oğlum. <laughs> Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Bir, bir ufak bir şey olmuş olabilir, böyle bir küfür mahiyetinde bir sıkıntı çıkmış olabilir. Şunu sal. Salamıyoruz ki. Bir an şok geçirdim. Acayip şok oldum. Tek atınca <laughs> tek atınca bayağı şok oldum. Tamam neyse gidelim. Hiç beklemiyordum oğlum tek atmasını. Koskoca metal lan. Oğlum robot iki saatini veriyor ona, bütün hayatını adadı geçen robot o metali kırmak için. Di bana mısın demedi lan, bir koydu. Metal yok oldu arabanın önünde. Neyse. Sonuç olarak malzeme kurtardık abi, daha değil. Buraya var ya, silahı alıp öyle gelmek lazım. Dur lan şuradaki balı toplayalım. Bal çok önemli abi. İleride malzemeleri toplamak için bir tık daha kamyonu arttırmamız gerekecek. Onun için de tekere ihtiyacımız olacak ve bal tekerde bir numaralı minerali. Ama inventory full. Şunları ben bir hemen halledeyim. Lan gelmişken şuraya da girelim hadi, videoda fabrikanın yanı. Buraya da bir girmedik demeyiz abi. Şimdi elli tane farmer'la beraber uğraşacağız ama yapacak bir şey yok. Bu da daha şimdiden gelmedi. O tekere bir sok var ya onu. Size işkence ederim sana. Bak işte tek olunca ne kadar tatlı ya bak. Bak ne kadar tatlı, hiç hasar yemedim. Ama işte beraber olunca robotlar beraber güçlü abi. Ağzını şey diyorlar yani. Şimdi daha fazla küfür etmeyeyim, tamam. YouTube sonra kızar. Yani ben çok nasıl söylesem küfür etmeyen biri olduğum için <laughs> hayatımda küfür etmemem lazım değil mi YouTube? Neyse. Şuradan bir gidelim abi, olmadı aşağı doğru koşa koşa şey ederiz. Merhaba. Hayatı sorgularken sıvıştım. Burada şu eleman var, bunun içinde benzin. Şunların bayağı güzel şey çıkıyor ya. Ben bunlar benzin diyorum da gaz veya yağ da gazolin. İşte benzin abi ya. Kısacası yani. Merhaba lan. Merhaba. Ne, ne dedim lan ben az önce? Kanka yani şey ayıp olmasa fırlatacaktım beni dedim, fırlattı lan. Ayıp oldu. <laughs> Şimdi tekrar çık ya için yoksa. Evet devam ediyoruz. Artık şunların kollarını şey yapmıyorum ya. Yani harbiden sıkmaya başladı çünkü. Onlar için hatta özel o robotların farmları, farmlama yeri var böyle. Nasıl söylesem bir çiftlik gibi bir yerde onlar çok çıkıyor. Hani arabayla şu videonun önceki videonun başında yaptığım o şeyle, depoyla beraber gidip onların kollarını almak lazım. Burada bir şey yok mu oğlum, ben boşuna mı geldim?
Bakalım. Hani yapma. Ya oyunda bir potansiyel var var ya, sanki bir yere sıkışacağım, ömür boyu orada kalacağım gibi. Daha önce oldu. O uzay düştüğümüz uzay mekiğinin oraya sıkıştım. İki saat adamın açlıktan veya susuzluktan ölmesini bekledim. Hani şöyle bir yerde olursa can sıkıcı olur cidden. Oyunu onu düzeltmeleri lazım abi. Çok fazla yere sıkıştım. Kıl payı kurtuldum. Hiçbir şey yok mu? Boşuna mı çıkardım beni oraya? Ya ciddi olamazsın. Atla abi. Fall damage en azından o kadar vermiyor ya. Yani bir robot vursa otuz gidiyor. Fall damage on altı gidiyor. Ya robotlar fazla vuruyor ya da fall damage çok az. İkisinden biri abi. Orta yolu tutturamamışlar. Yolda kutu gördüm lan. Olur mu abi? Ne çıktı içinden? Güzel. Şu komponent kitlerden bayağı toparladık ya. Bu komponent kit her şeyde işe yarıyor yani. Şöyle söyleyeyim size. Şu ön tekerin kaldıran süspansiyonun limitinin daha yarısında. Yani bunun iki katından daha fazla uzuyor. Ama onun için işte bir sürü komponent kit gerekiyor. İşte yirmi tane falan komponent kit harcaman gerekiyor. Onun haricinde motorlar falan. Yani hepsini upgrade etmek için bile komponent kit lazım. İşte evdeki robotları şey yapmak için, ya hem üretmek için hem de ürettikten sonra geliştirmek için komponent kit lazım. Yani o komponent kit bayağı değerli bir şey. Ondan bayağı toparlamak lazım yani gördüğümüz her yerde. Şu binaları artık da bayağı lootladım ya. Onları akılda tutmak da sıkıntı bak. Şu fabrika oğlum, sana gideceğim, seni unutmadım. Sana çok çok daha güçlendiğimde gideceğim. Şimdi bizim bir tane şey bulmamız lazım. Ne şey işte market. Bir tane market bulmamız lazım. Marketten çünkü silah alınıyor ve o silahla beraber şu keskin nişancıların kafasına kafasına tek atabiliriz. Ama işte o marketi bir şekilde arayıp bulmam lazım benim ya. Yani muhtemelen şu arkadaki şeyi de çıkartacağım, bagajı da. Oğlum korktum lan, öyle gelinir mi ya? Şundan açıyormuş. Yani aracı mümkün olduğunca hafif yapıp ondan sonra sadece marketi aramak amacıyla bir yolculuğa çıkmam gerekebilir ya. Yani şu anda zaten ön arka süspansiyon dengesizliğinden dolayı da bayağı bir fazla mazot harcıyormuşuz gibi geliyor ya. Onun haricinde bir yandan da gözüm marketi arıyor da. Yani marketin tam olarak nereye gidildiğini görmedim. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, ben şurada bu monitörde oyun oynarken yandaki monitörden video açarak oyun oynuyorum. Ondan dolayı hani oyuna bakıyordum o sırada. Ne, nasıl gittiğini görmedim. Hatta birkaç kez gitti ama hiç gidişine bakmadım. Sadece nasıl bir yerde olduğunu gördüm. Kayalıkların arasında bir yerde. O yüzden kayalıklara doğru gitmek lazım. Şurada şu tarafta kayalık var. Oraya doğru ben video dışı ararım çünkü bayağı bir e, zor. Yani bayağı bir zaman alacakmış gibi geliyor. Şu soldaki kayalıklara bakmak lazım gerçi de. O haricinde bayağı zaman alacakmış gibi geliyor.
Gel lan buraya. Şerefsiz robot. Neyse. Bunlar da vuruyor ha. Odunlar falan sökülüyorlar. Neyse, videoyu çok fazla uzatmadan kendinize bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.